Merhabalar arkadaşlar, Anne Eli kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Osmanlı mutfağından günümüze kadar gelen bol vitaminli, bol sütlü keşkül tarifi paylaşmak istiyorum. Bunun için tenceremize bir adet yumurta sarısı ve bir su bardağı toz şekeri alıp güzelce çırpıyoruz. bir litre süt ilave ediyoruz. Bu arada çırpmaya devam ediyoruz. Diğer malzemelerimizi de ekleyeceğiz. iki yemek kaşığı nişasta, bir yemek kaşığı pirinç unu, bir pakette vanilya ekledim. Bu arada çırpma işlemine sürekli devam ediyoruz. bir çay bardağı Hindistan cevizi, bir çay bardağı da badem kırığı kullandım. Daha sonra tenceremizi ocağımıza aldık. Muhallebi kıvamına gelene kadar, göz göz olana kadar karıştırıyoruz. Bu arada sürekli çırpmaya devam ediyoruz. Yoksa dibi tutar. Çırpmayı, çırpmayı asla bırakmıyoruz. Muhallebimiz göz göz olduktan sonra ocağın altını kapatıp kaselerimizi alıp servis yapıyoruz. Yapımı bu kadar kolay ee, ama gerçekten çok lezzetli bir tatlı. Denemediyseniz mutlaka denemenizi öneririm. Süslemeyi istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben nar kullanmak istedim. Narı çok yakıştırdım. Ee, tarçın kullanabilirsiniz. Ben bisküvileri ufalayarak bisküvi unu şekline getirip o şekilde de kullandım. O da çok güzel, çok lezzetli oldu. İstediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Deneyecek herkese afiyet olsun. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Eğer tariflerimi beğeniyorsanız yorum yapıp beğeni yaparak bana destek olabilirsiniz. Deneyecek herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.